Selamlar dostlar, ben SouchWell. Bugün sizlerle birlikte binici deprem oynayacağız. Beleş evrimlerle sadece fişekçi yerine büyücü olan bir binici deprem destesi yaptım. Bu şekilde çalışabileceğini düşünüyorum. Normalde top ve fişekçili bir varyant var ve güçlü madenci de içeren, biliyorsunuz o varyantı. Yani iki nokta altı olabildiğince iksir maliyetini azaltmak için oluşturulmuş bir deste. Bense beleş evrimlerle yapılacak bir hale getirdim. Ve bugün bununla oynayacağız. Binici deprem ustalığımı da geliştirmek istiyorum. Bravo Supercell. Elimde başlangıç elinde bina yok. Vallahi mükemmel ya. Evet. Çok güzel, çok güzel, mükemmel. Beleşten e, iskelet fıçısı patlama hasarı, bir tane de binici hasarı yedik. Evet, rakibin binası elinde, göt gibi kaldık videoda. Mükemmel ya. Vallahi çok iyi. Neyse, büyücü bir iki tane vurdu da fişekçiye dönmedi. Yanlışlıkla wow dedim. Şöyle bir ana kule aktivasyonu yapalım. Açarsın inşallah. Tüh, erken atmışım. Neyse, mecburen fişekçi hasarını da yiyeceğiz. Fazla erken atmışım. on iksir olalım, arkadan şövalye ile çıkabiliriz. Ya da bir binici atacağını hissettim. Bekleyeceğim. Tamam, şövalye basalım. Rakip de binici deprem oynuyor bu arada. O yüzden beklenmedik bir yere tutacağım Tesla'yı öncelikle. O güçlü madenci iktireceği için anti depreme atmıyor. Avcı mı? Avcı ne alaka ya? Fişekçisi yok diye onu mu aldı? Neyse. Evet, geldi. Aa, diğer tarafa atmış. Ya atacağım biniciyi adam şansa birkaç tane vuracak şimdi bak. <laughs> Adam yanlışlıkla daha fazla vuracaktı vallahi. İskeletler artı buz ruhuyla iyi tuttu. Büyücü indirir misin? Maalesef tomruk atacağız. Tamam. Rakibin destesi bizden daha hafif sanırım. Bu, bir dakika, bu arada iskelet fıçısı ne alaka? Şimdi fark ettim onu da. Az önce atak yaparken savunurken pek umursamadım. Oo, maşallah maşallah maşallah. Tam olarak bin hasar gerideyiz. Çok güzel. Neyse, binici depremimizi yapalım. Evet, avcı ne alaka? Bak bir de gitti neye kilitlendi. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bu oyunda ırkçılık var bak. Avcı gitti şövalye yerine biniciye kilitlendi. Evet, şöyle dikeceğim. Şöyle önce iskeletlere vursun, sonra buz ruhu atlasın. Bir tomruk. Lütfen. Oh şükür. Hem avcıyı indirdik hem de binici son anda vurmadı. Biraz hasarımızı yavaş yavaş geri alacağız. Şöyle bir arkadan şövalye ile çıkalım. Tanklayacağız çünkü. Ee, evrimli fişekçi gelecek gibi hissettim ya. Tesla'yı şuraya tutuyorum. Tamam, şuradan büyücüyü çalıştırmaya başlayalım. Ben Tesla'yı ne olur ne olmaz hazır tutuyorum, hemen bastım. Tesla önce fişekçiyi görür müsün? Oy, güçlü madencinin özelliğini çok kötü bastı. Yalnız bu atakta alma şansımız var. Şöyle bir buz ruhu, şöyle bir binici. Hemen depremimi yollayacağım. Çok güzel. O deprem ne ya? Adamın attığı deprem bak. Binici Allah aşkına vur. Büyücü kuleye alan hasarı atsaydın keşke. Ah büyücüm, ah be. Tamamdır, hemen desteği çeviriyorum. O binici atmadan ben atmalıyım. Evet, kötü bir fişekçi. Hemen binici.
Hemen depremimi bastım. Evet, biniciye iki tane vurursun değil mi artık? Puh, Allah kahretsin ya. Bu binici de satmak için her şeyi yaptı. Abi zaten elimizde bina olmadığı için gerideyiz. Bir de olana bak ya. Tamam, tekrardan baskıyı... Evet, saçma bir özellik. Hemen iskeletler. Bu adam bu kadar kötü oynamasına rağmen önde ya gerçekten. Yani Supercell. Evet, bu sefer Tesla'yı da geç attı. İndirir misin? Yine mi tomruk atacağım fişekçiye? Tamam, atalım. Yalnız yavaş yavaş çeviriyoruz da. Oo, o, o sıkıntı işte ya. Defansif deprem atacağım. Tamamdır. İyi akıl ettik onu. Yoksa yani başka bir şey atmaya çalışsam hasar yerdik. Köprüden fişekçi mi? O ne ya? Tamam, ben de köprüden şövalye artı binici yapacağım hadi. Şöyle bir buz ruhu. Depremi de buraya basalım. İlla kuleyle birlikte atmamıza gerek yok. Binici gidip bir tane vuracaksın değil mi? Bak yapma. Oh şükür ya. Şöyle bir büyücü. Tamam, şuraya Tesla abi, şu iskelet fıçısını atma artık. Tamam, güzel bir tomruk. İşte bu. Şöyle bir e, şövalye önce avcı diyecektim. Rakipteki avcı kafamı karıştırdı. Şöyle bir deprem. Yine önce benim biniciye kilitlendiler. Maalesef önden at gibi koştuğu için. Şöyle fişekçiyi indirelim yine. Yalnız öne geçtik. Yani ben bu desteği çözmüşüm diyorum. Şöyle bir büyücü. Şöyle bir şövalye. Adam artık ezberledi. Şöyle iskeletler. Lütfen. Lütfen. Oh, iyi yırttık. Hemen binici. Hemen şöyle bir deprem. Şöyle bir tomruk. Her şeyi deniyorum şu anda. Binicinin bir tane vurması için uğraştığımız şeylere bakın. Yalnız arkadaşlar şu an maçın başındaki bir e, deprem vur, e, ay binici vuruşu yüzünden şu an maç gidebilir. Hadi binici koş. Koş binicim. Oy. Savunamadı gerçekten. Avcı attı. Yani Tesla atsa belki de şu anda bu durumda olmayabilirdi. Tomruk hasarıyla kazanırdık o zaman da belki. Yani gerçekten maçın başındaki bir binici hasarının maça etkisini az önce görmüş oldunuz. Gerçekten maç elimizden gidiyordu. Evet, çok güzel. iki yüz tane e, sıradan kart aldık. Hemen abi şuraları hızlı geçsinler ya. Valla animasyonunu izlemeye bıktım valla. Şuralara özellik getirsinler. Bir üç yıldız dört yüz altmış dört elit karta dönüştü. Şimdi bu iki yüz sıradan kartı ben okçuya kullanacağım. Ve okçuyu da on dört seviye yapmak için sadece geriye bir tek altın gerekiyor. Bunun kalanını da nereye basabiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum. Bombacıya basalım gitsin. Onun da evrimi var. Yavaş yavaş onu da on dört yapmaya çalışırız. Öyleyse bir sonraki maçımıza geçelim. Bakalım bu sefer Tesla'mız elimizde olursa bir şeyler yapmayı deneyebiliriz. Yalnız güzelmiş flaması. Böyle bir cadı şapkalı mini Pekka. Beğendim onu. Hiç görmemiştim daha önce. Evet, arkadan bir buzruğu atarak başlayalım. Fırın geldi. Ya fırın sıkıntı işte ya. Büyük büyüm yok ya. Bir de Tesla'yı yanlış dikersen gidip saçma sapan atlıyorlar. Neyse şöyle yapalım. Tesla'yı geride dikmem gerekiyor. O büyücüyle birlikte kuleye atlamazsın inşallah. Tamam, tomruk.
Güzel bir tomruk, ateş ruhuna da denk getirdik. İndirirsin değil mi? Tamamdır. Büyücüyü korumaya artık vaktim yok. Golem ne abi ya? Terse binici deneyeceğiz. Yani şu an elimdeki kartlar kötü. Atak yapmaktan başka çarem yok. Tamam, cehennem ejderini diğer tarafa çıkarması güzel oldu. Onu bir iskeletlerle savunacağız sanırım. Şimdi şuradan bir iskeletler. Büyücüyle e, golemi indirmeye başlayalım. Şöyle bir Tesla. Yalnız kötü dikmiş olabilirim Tesla'yı. Evet, bayağı kötü diktik hem de. Of. Oradan. Elektro ejder. Büyücü lütfen indir onu. Hadi büyücü, sana inanıyorum. Büyücü çarpılmayla elektro ejdere geri döndü. Neyse, olabildiğince az hasar yedik. Yani böyle savunduğumuza dua etmemiz lazım şu anda. Gerçekten sıkıntılı çünkü. Golem eşleşmesi, yani fişekçi olsaydı destemiz daha da hızlanırdı. Güzel bir tomruk. Rakip de yani saçma sapan bir deste yapmış. Abi niye fişekçi alıyor? Mesela şimdi gidip saçma sapan bir şekilde bu kart bana sorun çıkartırsa yani boş boş maç kaybetmiş olurum. Neyse. E, golem geldiğinde aynı anda basarsam iyi olur. Tamam, hemen yolladım ya. Fırın da olur. Yine cehennem ejderi atacak. Şöyle Tesla geriden dikmem gerekiyor. Hemen çarp onu. Tamamdır. Tesla'nın evrimli olması güzel. Şöyle iskeletlerle koruyalım onu öncelikle. Tamamdır. Cehennem ejderini indirecek. Sonra da fırın ve ateş ruhlarını. Şöyle bir e, şövalye atalım. Çünkü Tesla'nın menzili yetmiyor fırına maalesef. Menzilinin nerf yemesi lazım bana göre. Hemen köşeden buz ruhu bastım. Şöyle bir biniciyle tekrar terse saldıracağız ve sonra defans yapacağız. Şimdi Tesla'mı yine dikiyorum. Evet. O. Ben büyücüyü nereye atacağım şimdi? Evet. E, şöyle bir iskeletler önce. E, ben kartları nereye atacağım harbi? Şöyle bir şövalye, şöyle bir büyücü. İnşallah sektirmezsin. Abi önce elektro ejdere vurman gerekiyordu senin büyücü. Büyücü bak gidip goleme döneceksin. Abi kule takası yaptık ya bildiğin. Şöyle bir Tesla dikelim bari de çalışsın. Şöyle uzaktan bir büyücü. üç taç yiyeceğiz abi, üç taç. Hadi artık. Ya buz ruhu nereye atlıyorsun ama ya. Neyse tamam. Elimizden geleni deneyeceğiz. Şu an güzel tanklarım var, saldırabilirim. Boş bir tomruk tamamen. Şöyle bir binici, ortadan da iskeletler falan. Cehennem ejderi gelebilir. Aa, cehennem ejderini alta basmış, onu görmedim bu arada. Güzel hasar, güzel. Köprüden golem mi? Şuraya bir Tesla.
Abi elektro ejderi bize çok sorun çıkartıyor ya. Şöyle bir büyücü. Ya ama bak. Şöyle şövalye. Şunu iskeletler artı tomrukla indirmem lazım hemen. Evrimli büyücüyü öne atacağım çünkü o fırın daha fazla sorun çıkaracak golemden. Yani bir şekilde idare ediyoruz ama böyle olmaz arkadaşlar gerçekten. Golem bastığı anda şövalye artı binici yaparsam bir şeyler başarabiliriz belki. Şöyle denedim ya, golemi beklemeyelim. Abi tam da oradan elektro ejder basacağın mı tuttu senin ya? Gerçekten şanssızlığım gerçekten çok kötü ya. Binici bir tane daha, tamam en azından. Ortadan golem basacağına adım gibi eminim. Köprüden basmayı tercih etti. Önce ejderleri indirmemiz gerekiyor. Yalnız golemi savunmam yerine atak yaparsam daha fazla iş yapmış olacak. Hemen deprem. Savunamam. Yalnız işte bu. Savunmaya çalışsaydık maç bitmişti arkadaşlar. Golemciyi bile yendik gerçekten. Yani o büyücüyle kule arasında sektirmesine rağmen maçın başında şu maçı almak gerçekten çok güzel oldu. Golemi bile yendik yani. Daha ne yapalım hocam? Daha ne yapalım yani? Bir maç daha girelim. Bu da son maçımız olsun yani. Daha ne yapalım diyorum. Evet, The Boss geldi. Bakalım gerçekten patron muymuş? Yenip yenmeyeceğimize göre belirleyeceğiz. Mega Şövalye flaması var. Mega Şövalye oynuyor olabilir. Zaten oyunun yarısı oynuyor alt kupalarda. Hocam X Y'yi mi? Ya Tesla. Hadi dikelim ya. Yapabileceğim bir şey yok. X Y gelse bile yani. Şövalye atsam da pek bir işe yaramayacak çünkü. Evet, Tesla okçuları savunacak şimdi. Tankımı çıkarsam mı? Yani Tomruğum elimde olsa şu an desteği çevirirdim. Bari köşeden büyücü atalım. Alev topu yiyeceğimi bile bile. Şimdi biniciyi koruyacağız tabii ki büyücüyü. Yani beş iksir çöpe atılmaz. Şöyle güzel bir deprem. Abi depremi kuleye değdirememişim. Adamın attığı alev topu binicinin kuleye gitmesine sebep oldu. Bu çok güzel. Şöyle bir iskeletler. Yeterli gelir herhalde. Evet tamam, başka kart atmama gerek kalmadı. Şöyle bir X Y'yi bekliyorum. Tesla hazır tutuyorum ama basacak mı bilmiyorum şu anda. Tekrar arkadan okçu bölebilir. Yani elim de berbat. Tam buz ruhu atalım. Evrimli büyücüyü de basabiliriz. Çünkü kalkanı var. Alev topu çöp olacaktır. Hazır tutuyorum. Evet geldi. Lütfen yetiştiğimi söyle. Çok iyi be. Hemen deprem. Tesla attıysa depremi de basarım yani. Saçma bir hamle bu. Ah bir binicim yetişseydi var ya, burada bir yakalamıştım şu anda onu. Maalesef yetişmiyor işte. İskeletlerle savunacağız. Çok basit yani. Adama kaç iksir attırdık? Düşünüyorum. on üç iksir attırdık. Biz kaç iksirle savunduk? on iki. Bir iksir öndeymişiz. Çok da bir şey değil işte. Binicimiz yetişse var ya. Buz ruhuna buz ruhu diyoruz.
Tamamdır. Arkadan şövalyeyi çıkaramam. Yine büyücü atacağız. Şövalyeyi X'yi bastığında tank olarak kullanmak için saklamam gerekiyor. Yüksek ihtimal bu sefer Tesla hamlesini yemez. Köprüden şövalye artı binici yapacağım. Alev topu bastığı için. Evet, okçulara da değecek deprem. Ve evrimli Tesla'yı kuleye bir vuruş gelir mi binici? Yetişmedi artık. Okçular ölseydi belki de. Tamam, sağdakine tomruk, sola evrimli Tesla bekletiyorum. Gelecek gibi duruyor. Tekrar bir evrimli büyücü. Evet hemen. Aa, bu sefer işte yemeyeceğini söylemiştim. Gerçekten sıkıntıdayız. Ama depremimiz olduğu için antiyiz. Şöyle deprem basabilirim. Evet, yeterli gelmedi bu arada. Şövalyeyi indirdik ve kaçırdı. Hemen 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 saldırmamız lazım. Alev topunu kaçırdı. Büyücü büyücü indir Tesla'yı çabuk. Hadi. Binicinin ikinci vuruşu kalmasaydı iyi olurdu ama hadi binici ikinci bir vuruş yaparsan. İşte bu be, bir canla vurdu. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen geriden büyücü. Yine alev topu yiyeceğim bile bile basmam gerek. Yani beş iksirlik kartı önden atamam. Mecburen. Şöyle iskeletler de bölelim. Evet, evrimli okçu geldi. Tomruk sallayacağım. Depremle sonrasında indireceğim. Çünkü X'e geleceğini biliyorum. Şöyle bir şövalye bir de o zaman. O büyücü indirdi. Şuna şöyle bir buz ruhu bırakabiliriz. Bu taraftan da hasar yemeyelim. Ee, şöyle depremi sallayalım gitsin ya. Elimizde yük olmasın. İksir çevirelim hocam. İkinci şövalye. Ee, şöyle binici saldıralım. Şöyle bir e, Tesla tahmin. Tamamdır. Tomrukla ne kadar tahmin yapabilirsek ama neyse işte. Binici bir vuruş gelir mi gelmez. Canı çok az kaldı. Yani orada şövalye varken, büyücü varken yani binicinin şu kadar hasar yemesi gerçekten. Tamam. Ay yanlışlıkla büyücü attım. Buz ruhu basacaktım. Neyse. Kuleyle alev topu atacak mı? Attı tabii ki de. Geriden bir de şövalye çıkalım o zaman. Sürekli yanlış kartları tutuyorum. Ne yapıyorum ya? Deprem çevirelim biz de. Rakip alev topu çevirmeye dönebilir birazdan. Biz de deprem çevirelim. Yalnız Tesla'sını çıkardı. Ben binici basıp buradan evrimli büyücümü atarım. Şu an binası yok. Hadi öl artık Tesla ya. Deprem. Okçulara da deprem atılır. Oklarla indiririz sonrasında. Evet, vuruşumuzu aldık. Yalnız şu an ilk yayına karşı oynayışımıza bakar mısınız? Mükemmel ya. Hemen şövalye. Evet, tankımı sakladım. Şuradan bir büyücü. Binici atabilirim. Ee, bir de deprem okçular için. E, sonrasında büyücü indirecektir yüksek ihtimal. Tam e, tomruk da sallayabilirim. Mükemmel defans yapıyoruz şu anda. Hemen e, şövalye tekrardan. Ee, deprem çevirmem daha iyi olacak. Evet, çok güzel bir deprem. Hatta şöyle bir tomruk atarsam okçular da ölecek. Biraz hasar yememizin bir önemi yok. Zaten e, öldü çoktan. Şimdi şöyle bir binici. Şuradan bir e, Tesla tahmini. Şuradan tekrar bir Tesla tahmini. Tamamdır.
Artık aldık maçı. İyi oyundu diyebiliriz. Yani abi ne oynadık ya? Ne oynadık? Golem yendik, bir de X Y'yi yendik. Abi ben binici depremi yani öğrenme seviyesinde olduğumu düşünüyordum. X Y'yi yendim. Yani rakibin de çok da kötü oynadığını düşünmüyorum ama bence X Y'yi atmayı bırakıp alev topu çevirmeye dönmeliydi. Tek yaptığı hata o. Yani onun da ortalığının usta düzeyde olmadığını düşünüyorum o yüzden. on elmas kazanmışız. Şunu alalım. İlk maçımızda kime karşı oynadığımızı unuttum. Bir ona bakalım. Evet, binici depreme karşı oynamışız ama avcı iskelet fıçısı falan enteresan bir desteğe karşı. Evet, çok güzel bir video oldu. üç galibiyetle kapattık. Son zamanlarda tüm maçları kazandığım tek video olabilir. Yani kanalda toplasan uzun videolarda iki üç tane videoda tüm maçları kazanmışımdır gerçekten. O yüzden mükemmel bir video oldu. Seyir zevki yüksek bir video. Siz de e, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.